İyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
İyiyiz.
Şu halinize bak. Elin de yaralanmış.
Ben sana söylemiştim ama. Size kolay gelsin, ben kaçtım.
Niye sürekli kendini tehlikeye atıyorsun?
Uzatma, yok bir şey. Konu kapandı zaten.
İyi ama ya sana bir şey olsaydı?
Ne yapmamı bekliyordun? Oturup bana gelmelerini mi?
Bir şey yapmanı beklemiyordum. Kendine zarar verme yeter.
Gerekirse zarar da veririm. Az daha ölüyordun. Hem ne olur? Bana bir şey olursa ne olur? Ateş Karahan'ın karısına zarar vermeye kalkan cezasını da çeker.
Olay bu mu yani? Ateş Karahan'ın karısı.
Bu.
İyi. Bitti mi artık?
Adam öyle bulduk. Diğeri kaçmıştı zaten. Onu yakalayana kadar şimdilik bitti. Artık korkmana gerek yok.
Şu eline bir bakabilir miyim?
Önemli bir şey yok dedim.
Önemsiz de olsa bakmak istiyorum. Hadi gidip bir bakalım yukarıda. Hadi.
Hey everyone! We hope you're loving Arafta. Can't wait to watch more episodes? Become a member today to get early access to more episodes before anyone else in your preferred subtitles. Just click the join button below any video to learn more and watch more episodes. So what are you waiting for?
Gel. Gel şöyle yatağa otur. Hadi ver elini.
Hiç itiraz etmeden böyle uslu uslu dediğimi yapmana alışkın değilim. O yüzden gülüyorum.
Fazla şımardın sen yine.
Elini temizlemeliyiz hemen. Keşke biraz daha dikkat etsen kendine. Gözünü kırpmadan tehlikeye atıyorsun kendini.
Bu benim ilk yaram değil. Ufak tefek şeyler bunlar.
İlk yarası değilmiş. Ya sen de karşılaşsaydın o adamla? Allah korusun. Ya sana da zarar verebilirdi o.
Onu sağa yakalayamadığım için kendime kızıyorum.
Sana inanmıyorum. Ya hala ne diyorsun?
Tamam. Ne oldu şimdi?
Beni öldürmeye çalıştı onlar. Çok tehlikeli insanlardı. Nesini anlamıyorsun bunu? Niye dinlemiyorsun?
Tamam. Bir şey yok.
Yaşadıklarım oyun değildi. Gözümü kapatıp uyumaya korkuyorum. O anlar, o yüzler hala gözümün önünde.
Ben yanındayım. Tamam iyiyim. Bak buradayım. Bir şey olmadı. Sakin ol.
Ama olabilirdi. Niye ciddiye almıyorsun beni? Niye dinlemiyorsun?
Oyun olmadığını biliyorum. Korkman çok normal. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Sana kimse dokunamayacak.
Hala anlamıyorsun. Korktuğum sadece kendim değil. Bak yaralanmışsın da.
Tamam. Affedersin. Dikkat edeceğim artık.
Dikkat et. Çok sulu göz oldum bu aralar. Kusura bakma. Çok bunaldım herhalde o yüzden. Seni de bunaltmıyorum değil mi böyle?
Hayır. Bunaltmıyorsun. Hadi seni bir yere götüreceğim, gel.
Şimdi mi?
Nereye?
Sürpriz. Hadi.
İlk yardım çantanı da alayım mı yanıma? Nereye gitsen tehlikeyi peşinden götürüyorsun ya.
Sen çok konuşmaya başladın yine. Hadi yürü.
Öyle işte. Hep böyle gidip gelip geçiyor.
Ben siz oturun.
Sağ ol kızım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ ol çocuğum.
Kusura bakmayın böyle habersiz geldik ama.
Aa, bu nasıl söz evladım? Burası sizin de eviniz sayılır. Bak canınız ne zaman isterse çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Arada bir uğrayın ki evin neşesi yerine gelsin. İnşallah tez zamanda bir evladınız olur da torunumuzu da alır gelirsiniz.
O da olur, o da olur, o da olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Güllü, hadi biz bir şey de hazırlayalım. Bu çocukların karnı acıkmıştır.
Lütfen hiç zahmet etmeyin.
Aa, misafirin zahmeti mi olur kızım?
O zaman biz halledelim, biz yapalım. Hem siz de rahatsızmışsınız, dinlenmeniz iyi olur.
Madem burası bizim de evimiz, o zaman zahmet de olmaz.
İyi tamam o zaman. Madem bu akşam yemekler sizden gençler. Zaten hanım da 2 gündür rahatsız. Bütün işler bana kaldıydı. Pek iyi oldu bu. <laughs>
Durmuş amcanız da ortalığı epey dağıtmış. Kusura bakmayın değil mi?
Hiç sorun değil, biz hallederiz. İş bölümü yapalım en iyisi. Ben bulaşıkları yıkarım, sen de fazlalıkları kaldırırsın. Sonra da yemek işini hallederiz.
Tamam.
Tamam.
Sağ ol. Büyük patron Ateş Karahan'ın ev işlerine yatkın olduğunu kim nereden bilebilirdi?
Zorluklar insana hayatta kalmayı öğretiyor. Hayatımın çoğunda kendi işimi kendim halletmek zorunda kaldım. Üniversite yıllarımda buna dahil. O yüzden mutfak bana çok yabancı sayılmaz. Biz senin gibi ağzında altın kaşıkla doğmadık hanımefendi.
Bak şimdi. Yani kimse bana öğretmediyse bunda benim ne suçum var?
Senin de işine gelmiş. Hadi yıka şunları.
Yıkıyorum işte. Bak tertemiz oluyor.
Çene çalmayı bırak da doğru düzgün yıka. İyice köpükle.
Sen de orada duracağına, konuşacağına yardım et biraz. Hadi. Şu tabakları bana verecek misin artık? Hadi ama. Bak. Beğendin mi yaptığını? Bak senin yüzünden kırıldı şimdi bu.
Ben mi yaptım? Bırak ben toplarım. Benim yüzümden oldu ya.
Hayır toplayamazsın. Şimdi elini falan kesersin. Hem elin de zaten yaralı.
Bırak dedim. Sen de sakarlıkta az değilsin. Eve bir tane yaralı yeter. Sen bulaşıkları yıka. İşleri bitirince bir alışverişe çıkalım. Buzdolabında hiçbir şey kalmamış.
Hı hı. Olur.
Şimdi rahatsız etmez.
Teşekkür ederim.
Bana he? Savaş istiyorsun demek. Al sen şimdi görürsün.
Biz böyle oyalanmaya devam edersek ne etrafı toparlayabiliriz ne de yemek yetişir. Bu arada yemeği kim yapacak? Çünkü ben pek anlamam da.
Ben yaparım. Sen de yardım edersin. Sahi. Sen geçen gün konakta poğaça yapmıştın. Yoksa yemek yapmayı bilmiyorum deyip benim üstüme mi atmaya çalışıyorsun?
Yardım almıştım ama orada. Bunu daha sık yapmalısın.
Neyi?
Böyle neşeyle gülmeyi. Her zaman o kadar sert ve katısın ki kendini böyle bıraktığını görmek iyi geliyor.
Ateş'in yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.